36 yıl boyunca sürekli karla mücadele, işte yazın bozulan, kışın bozulan yolları, kışın da zaten gecemizi gündüzümüze katarak karla mücadeleyi tüm mesai arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Yaşadığımız coğrafya çok zorlu bir coğrafya. O yüzden işte çok yoğun kar almakta. Karla mücadele yapmak gerçekten hem büyük özveri isteyen, büyük maharet isteyen, büyük beceri isteyen bir iş. Bunda ekip çok önemlidir. İşte ekibimiz kuvvetli oldu mu karla mücadele o eziyet zevke dönüşebiliyor. Arkadaşlarımızla beraber gecemizi gündüzümüze katarak tüm köylerimizin, vatandaşlarımızın yollarını açık tutmak bizlere en büyük mutluluğu veriyor. Bazen günlerce evimize gitmiyoruz. Çoluk çocuklarımızdan uzak, dağın başında çığ tehlikesiyle, yaban hayatıyla mücadele ediyoruz. Ama biz hiçbir zaman bununla gocunmadık. Sonuçta çoluk çocuğumuzun rızkını buradan kazanıyoruz ama yaptığımız işin sevabını da biliyoruz. Bize yapılan duaları da biliyoruz. Biz eminiz ki gittiğimiz köylerde, yolu açılan köylerde vatandaşlarımızın duasını gördükçe bize daha büyük şevk geliyor. Bir köye gittiğimiz zaman halkın o bizi karşılaması bizim en büyük gurur kaynağımız odur. Helalından kazanıp çoluk çocuğumuza yediriyoruz. Eminim ki diğer bölgelerde de çalışan karla mücadele eden arkadaşlar bizi anlayacaktır. Gerçekten karla mücadele çok büyük emek isteyen bir iş.
10 yıldır şefimizden memnunuz. Sürekli arkamızdan bizimle ilgilenmekte, sorunlarımızı gidermekte, mazot ihtiyaçlarımızı gidermekteler.
6 yaşta şey olmuyor. Şey yapın o zaman onu kapat.
Tamam şefim, kepçe o zaman şey yapsın, çalışmaya başlasın.
Yakıtımızı verdik ha. He.
Çalışma saatlerimiz fark etmez. 7-24 saat ekiplerimiz hazırdır. Şefimizle beraber aynı zamanda harekete geçiyoruz. Telefonla irtibata geçip şefimizle birlikte o köye yöneliyoruz.